Merhaba arkadaşlar. İrfan Özdemir, 3B Eğitim Kurumlarında Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Geçen dersimizde fiil konusunu işlemiştik. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen dersimizde neler işlemiştik? Hemen onları kısaca bir tekrar edelim. Arkadaşlar geçen dersimizde fiil nedir? Kılış, durum, oluş fiilleri nelerdir? Onları işlemiş, onlarla ilgili örnekler vermiştik. Hatırlayalım. Nesne alan fiillere kılış fiili, nesne almayan işin özne üzerinde gerçekleştiği fiillere durum fiili, bir durumdan başka bir duruma geçişi ifade eden, kimi zaman nitelik değişikliğinin söz konusu olduğu fiillere de oluş fiili demiştik. Hatırlayalım. Daha sonra fiilde kip kavramından bahsetmiştik. Arkadaşlar fiilde kipleri ikiye ayırmıştık. Haber kipleri, dilek kipleri. Haber kipleri zaman bildirir, dilek kipleri istek, gereklilik, şart ve emir bildiriyordu. Onlardan bahsettik. Örneklerimizi verdik. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok önemli bir hususla başlayacağız bugün arkadaşlar. Bu üniversite imtihanlarında çokça sorulan, doğrudan bir soru olarak gelmese de şıklarda çokça ifade edilen bir kavramdan bahsedeceğiz. Arkadaşlar nedir o kavram? Çekimli eylem veya çekimli fiil. Evet. Arkadaşlar çekimli eylem nedir? Bir dörtlük verilir. Bu dörtlükle ilgili şıklarda sorular olur, ifadeler olur. Bu ifadelerden bir tanesi çekimli eylem olabilir. Nedir çekimli eylem? Gençler, haber veya dilek kiplerinden herhangi birisiyle çekimlenen fiillere biz ne diyoruz? Çekimli fiil diyoruz. O halde yazıyorum. Haber veya dilek kiplerinden. Bakın burası çok önemli. Herhangi birisiyle çekimlenen fiildir. Haber kiplerimizi biliyoruz. Geçmiş zaman kiplerimiz vardı. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Dilek kiplerimiz emir, şart, gereklilik ve istek kipi olmak üzere dörde ayrılıyordu. Bunların herhangi birisiyle çekimlenecek. Hemen birkaç tane örnek verelim arkadaşlar. Çalışsınlar.
Konuşmaktayım. Duymazsın. Bakayım. Şimdi arkadaşlar bu örneklere bakalım. Bu örneklerin çekimli eylem olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bir kere kelimenin kökü kesinlikle fiil olacak. Ve bu fiil kökünden sonra haber veya dilek kiplerinden herhangi birisiyle çekimlenecek. Bakıyoruz. Çalışsınlar fiiline bakalım arkadaşlar. Kök çalış mıdır? Peki kim çalışsınlar? Onlar çalışsınlar. Emir kipiyle çekimleyelim çalış fiilini. Sen çalış, o çalışsın, siz çalışın, onlar çalışsınlar. O halde bu bir emir kipidir ve arkadaşlar çekimli bir eylemdir. Devam ediyoruz. Konuşmaktayım, konuşmaktayım. Konuş bir fiil midir? Konuştan sonraki mekte, makta bir işin şu anda yapılmakta olduğunu ifade eden ve yor şimdiki zaman kip ekinin anlam ve görevini üstlenen bir ek midir? O halde konuşmaktayım şimdiki zaman kip ekidir. Duymazsın. Çok önemli burası. Arkadaşlar geniş zamanın olumsuzu hatırlayalım. Mezmaz ile yapılıyordu. Birinci tekil ve çoğul şahıslar dışındaki geniş zamanın olumsuzu mezmaz ile yapılıyordu. O halde duymazsın ifadesinin biz geniş zaman olup olmadığını nasıl anlarız? Hemen olumlu yapalım. Duymazsın, duyarsın. O halde buradaki mezmaz duymak bir fiildir. Mezmaz geniş zamanın menfisi, olumsuzu olduğu için arkadaşlar bu da bir geniş zaman kipekidir. Devam ediyoruz. Geldik son örneğimize. Bakayım. Bakayım kelimesinin kökü bakmak mıdır? Evet. Ben bakayım. Im şahıs eki, Y kaynaştırma harfi. Buradaki E, A istek kip eki. Hatırlayalım, istek kip eki. O halde bu fiil de istek kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar bu dört fiilin dördü de nedir arkadaşlar? Çekimli fiildir. Evet. Tekrar ediyorum. Çekimli eylem, çekimli fiil demek haber veya dilek kiplerinden herhangi birisiyle çekimlenen fiil demektir. Aslında biz haber kiplerini biliyoruz, dilek kiplerini biliyoruz, çeşitlerini biliyoruz, hangi görevlerde kullanıldıklarını biliyoruz. Ama bir kavram kargaşası yaşamamamız lazım. Çekimli eylem denildiğinde aklımıza mutlaka bunların gelmesi lazım. Arkadaşlar lütfen bunu da unutmayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir örnek şekli, başka bir örnekle konuyu iyice pekiştirmeye çalışalım. Çaycı.
Getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin, köpük köpük duman duman erisin. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şiirde sınavda bize bu dörtlük verildi. Bu dörtlük yazıldı öncülde. Bu dörtlükle ilgili şıklarda çeşitli ifadeler kullanıldı arkadaşlar. Bu ifadelerden bir tanesi çekimli eyleme başvurulmuştur şeklinde olabilir. Veya haber kipi veya dilek kipiyle ilgili bir soru olabilir. Şimdi biz bu dörtlükte kaç tane çekimli eylem var onu hep beraber bulmaya çalışalım. Evet, ilk mısradan başlayalım. Çaycı getir ilaç kokulu çaydan. Bu cümlenin yüklemi ne arkadaşlar? Hemen kurallı hale getirelim. Çaycı ilaç kokulu çaydan getir. Getir yüklem. Peki getir hangi kiple çekimlenmiş arkadaşlar? Getir emir kipiyle çekimlenmiş. O halde bu bir çekimli eylem midir? Evet. Devam ediyoruz. Dakika düşelim senelik paydan. Kurallı hale getiriyoruz. Senelik paydan dakika düşelim. Ne oldu arkadaşlar yüklem? Düşelim oldu. Peki düşelim. Düşmek bir fiildir. EA bir istek kipidir. Dolayısıyla arkadaşlar bu da istek kipiyle çekimlenmiştir. Bu da bir çekimli eylemdir. Devam ediyoruz. Zindanda dakika farksızdır aydan. Hemen kurallı hale getiriyoruz. Zindanda dakika aydan farksızdır dedik. Ne oldu arkadaşlar yüklem? Yüklem ne oldu? Farksızdır. Evet. Fakat bu cümlenin yüklemi farksızdır. Kelimenin kökü ne? Fark. Fark bir isim midir, fiil midir? Tabii ki isimdir. Dolayısıyla bu yüklem isim soylu bir kelimeden oluştuğu için biz burada çekimli eylem var diyemeyiz. Her yüklem Fiil soylu değildir. Her yüklem çekimli eylem değildir. Çünkü bazen isim ve isim soylu kelimeler de yüklem olarak karşımıza çıkabilir. Bunu asla unutmuyoruz. Devam ediyoruz. Karıştır çayını, zaman erisin. Çayını karıştır, zaman erisin. Bir cümlede birden fazla yüklem olabilir mi? Evet. Dolayısıyla bir cümlede birden fazla çekimli eylem bulunabilir mi? Tabii ki. Dolayısıyla arkadaşlar karıştır ayrı bir yüklem, erisin ayrı bir yüklemdir. Peki karıştır hangi kiple çekimlenen bir yüklemdir? Arkadaşlar emir kipiyle çekimlenen bir yüklemdir. Kök, karmak, karmaktan karışmak. Arkadaşlar erisinde de kök erimek. Dolayısıyla her ikisi de emir kipiyle çekimlenmiştir. Son mısraya geldik. Köpük köpük, duman duman erisin. İki tane ikileme görüyoruz. Yine burada erisin arkadaşlar bir emir kipidir. Ve dolayısıyla sevgili arkadaşlarım bakıyoruz kaç tane çekimli eylem var? 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar. Bu dörtlükte 5 tane çekimli eylem var. Evet. Bu şiirde 5 tane çekimli eylem var. Evet. Çekimli eylemle ilgili sizlere söyleyeceğim bu arkadaşlar. Başka önemli hususlar var mı? Yani başka bahsedeceğimiz başka önemli meseleler var mı? Tabii ki var. Mesela arkadaşlar onlardan bir tanesinden şimdi bahsedeceğim. Gençler, fiilimsi kavramını daha işlemedik. Fiilimsiler çekimli eylemle karıştırılabiliyor. Yani fiilimsi çekimli eylem midir değil midir? Onunla ilgili biraz konuşalım. Bu konuyu daha sonra sizlere anlatacağım. Fiil kökünden türeyen ama fiil gibi çekimlenemeyen, aldığı bazı özel ekler sayesinde cümlede isim, sıfat, zarf görevinde kullanılan kelimelere biz ne diyoruz? Fiilimsi diyoruz. O halde bakın fiil kökünden türeyen ama fiil gibi çekimlenemeyen dedim. O halde arkadaşlar fiilimsiler asla çekimli eylem değildir. Bakın bu çok önemli. <coughs> Bunu da yazıyoruz. Bunu bir uyarı şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Fiilimsiler asla çekimli eylem olamaz. Şöyle bir algıya kapılmayacağız. Bu kelimelerin kökü fiil. Kökü fiil olan her sözcük çekimli eylem olacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Bakın burası gerçekten son derece önemli. Birkaç tane örnek yazalım. En büyük hayali doktor olmaktı. Evet. Bu cümlede çekimli bir eylem var mı yok mu? Ona bakacağız arkadaşlar. Koşarak yanıma gelip benden özür diledi. Bu cümleye de bakacağız hep beraber. Arkadaşlar ilk cümleye bakıyoruz önce. Evet, en büyük hayali doktor olmaktı. Olmaktı ifadesine bakalım sevgili arkadaşlar. Kelimenin kökü ne? Ol. Peki ol bir fiil midir? Tabii ki bir fiildir. Ama ol fiilinden sonra ne olmuş arkadaşlar? Mek, mak, mastar eki, yani isim fiil eki almış. Şu t, ti ek eylem. Onu daha sonra işleyeceğiz. Ek fiil arkadaşlar. Ol bir fiildir ama olmak bir eylemin adıdır. Arkadaşlar bir mastardır, bir isim fiildir, bir ad eylemdir. Dolayısıyla bu kelime asla çekimli eylem değildir. Alttaki örneğe bakalım. Koşarak yanıma gelip benden özür diledi. Kökü fiil olan sözcükler var burada. Mesela koşarak. Koşmak bir fiildir. Erek arak zarf fiil ekidir. Gelip gelmek fiildir. Ip ip zarf fiil ekidir. Arkadaşlar o halde bu iki sözcük çekimli eylem midir? Kesinlikle değildir. Bunlar da birer fiilimsidir çünkü. Ama bu cümlenin yüklemine bakalım. Benden özür diledi. Özür diledi. Dilemek fiilinden sonra gelen d, di. Arkadaşlar görülen geçmiş zaman kip eki aldığı için biz bu fiile çekimli eylemdir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ama olmaktı, koşarak ve gelip sözcükleri eylemsi oldukları için kesinlikle bunlar çekimli eylem olarak kabul edilmezler. Arkadaşlar bu da çok ama çok önemli bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Evet, çekimli eylem kavramıyla ilgili benim sizlere söyleyeceklerim, anlatacaklarım bunlar arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Fiille ilgili başlıklarımızı tek tek anlatmaya devam ediyoruz. Kılış, oluş, durum fiillerinden bahsettik arkadaşlar. Fiilde kip kavramından bahsettik. Çekimli eylem nedir onu anlattık. Fiilimsilerin çekimli eylem olamayacağını söyledik arkadaşlar. Peki şimdi ne anlatacağız? Fiille ilgili başka bir kavram var sırada. O da fiilde zaman anlam kayması. Fiilde zaman anlam kayması. Evet, nedir arkadaşlar fiilde zaman kayması veya anlam kayması? Arkadaşlar, bir cümlenin yüklemindeki kip ile asıl ifade edilmek istenen kip anlamının birbirini tutmaması, uyuşmaması. Buna biz fiilde zaman anlam kayması diyoruz. Evet, bununla ilgili bir tanım yazmaya gerek yok. Ben size örneklerle zaman kaymasının ne olduğunu sizlere anlatacağım. Evet. Nasrettin Hoca bir gün komşusundan kazan ister. Bu birinci örneğimiz olsun. Bir diğer örneğimiz <clears throat> babam yarın akşam Van'a gidiyor. Dolapta meyve suyu olacak. Evet, 3 tane örnek yazdık arkadaşlar. Bu örnekler üzerinde de konuşup dersimizi sonlandıracağız. Nasrettin Hoca bir gün komşusundan kazan ister. Gençler, biz bu cümlede anlam kayması olup olmadığını nasıl anlayacağız? Önce yüklemi tespit edeceğiz. Yüklemdeki kipi tespit edeceğiz. Sonra yüklemdeki kip ile anlamdaki kipin uyuşup uyuşmadığına bakacağız. Nasrettin Hoca bir gün komşusundan kazan ister. İster yüklem. Kök istemek. R geniş zaman. Peki bu cümlede geniş zaman anlamı mı var? Yani bir işin her zaman yapıldığı, daima yapıldığı anlamı mı var? Hayır. Nasrettin Hoca komşusundan kazan ister. Yani geçmişte olan, gerçekleşen, vuku bulan bir olaydan bahsediliyor. Dolayısıyla ister yerine arkadaşlar istemiş veya istediği ifadesinin gelmesi gerekiyor. Tabi gelmesi gerekiyordan kastım şu değil.
Zaman anlam kayması anlatım bozukluğu anlamına gelmez arkadaşlar. Bunu bir kere unutmuyoruz, kafamızdan çıkarmıyoruz. Devam ediyoruz. Babam yarın akşam Van'a gidiyor. Babam yarın akşam Van'a gidiyor. Hemen cümlenin yüklemini buluyoruz. Cümlenin yüklemini arkadaşlar gidiyor. Gidiyorum köküne. Git. Yor şimdiki zamanki pekimi. Evet. Birer çekimli fiil ikisi de. Peki cümlenin anlamında bir işin şu anda yapılmakta olduğu anlamı mı var? Bakalım. Babam yarın akşam bir işin gelecekte planlandığı anlamı var. Şu anda yapıldığı anlamı yok. O halde gidiyor değil, gidecek şeklinde bir ifade olsaydı burada zaman kayması olmazdı. Devam ediyoruz. Dolapta meyve suyu olacak. Arkadaşlar bu cümlenin yüklemine bakıyoruz hemen. Olacak, kök olmak, ecek, acak, gelecek zamanki peki. Peki bir işin gelecekte yapılması planlanıyor mu? Yoksa bir gereklilikten mi bahsediliyor cümlede? Dolapta meyve suyu olmalı şeklinde bir ifade karşımıza çıkmalıydı. Dolayısıyla burada bir gelecekte planlanan bir işten ziyade arkadaşlar bir gereklilik anlamı, bir zorunluluk anlamı söz konusu olduğu için o da gereklilik kipi olan meli malıyla ifade edilmesi gerektiği için burada bir zaman kayması vardır. Arkadaşlar evet, tekrar ediyorum, zaman anlam kayması anlatım bozukluğu anlamına gelmez. Şimdi baştan beri işlediklerimi şöyle kısaca bir tekrar edeyim. Bugün ben size ne anlattım bu derste arkadaşlar? Çekimli eylem kavramından bahsettim. Çok önemli. Haber veya dilek kiplerinden herhangi birisiyle çekimlenen fiillere ne diyoruz? Çekimli eylem diyoruz. Bir, bunu öğrendik. İki, fiilimsiler. Arkadaşlar isim fiiller, sıfat fiiller, zarf fiiller asla çekimli eylem olamaz. Bunu öğrendik. İki ve fiilde zaman kavramından bahsettik. Arkadaşlar bir dahaki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.